Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün 3 Haziran haftası. BOĞA BURCU ile devam ediyoruz. Sevgili boğalar, yükselen Güneş Burcu ve Ay Burcu Boğa olan arkadaşlarım, hepiniz izleyebilirsiniz. Bütün abonelerim niyetime dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet sevgili boğalar, hadi bakalım başlayalım. Aldım kabul ettim yazarak toteme dahil olmayı unutmayın Boğa Burcu'm. Bakalım bu hafta seni hangi enerjiler bekliyormuş. Bu arada kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yapacağınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Bunu da Instagram Duru_fal'dan paylaşıyoruz. Görebilirsiniz arkadaşlar. Destekte bulunan arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Hangi niyetle destekte bulunuyorsanız inşallah niyetleriniz gerçek olsun diyorum. Evet. Küçük Kedim Pars'ın kanalını da açıklamalarda sabitliyorum. Oradan da varlığınızı hissetmek bizi mutlu edecek arkadaşlar. Lütfen oraya da bekliyoruz hepinizi. Evet sevgili boğalar, hadi bakalım. Önce genel enerjiler. Bugün bu hafta yine kartlarımızı tamamen değiştirdik. Enerjiler tamamen değişsin. Bakalım kolektifte bize ne çıkacak? Bu kolektife bir açalım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık almak istiyorsanız Instagram Duru_fal'dan bize ulaşabilirsiniz. Evet Boğa Burcu'm, meditasyon yapıyorsun. İç huzurunu yerine getirmeye çalışıyorsun dedi bu hafta. Zihinsel olarak biraz yorgunsun. Biraz uykusuz dönemlerden geçiyor olabilirsin. Çünkü kafan çok karışık. Süzgeçten geçirdiğin bazı konular var. Neticeye varamadığın bazı konular var. Belki de arada üstesinden gelemediğin engeller var. Bu konudan dolayı böyle birazcık kafa karışıklığı yaşıyor, zorluk yaşıyor olabilirsin. Ancak değişiklik olacak, merak etme. Şimdi burada bir spiritüel arayış içerisinde olabilirsin. Bir danışmanlık almak için yol arıyor olabilirsin ya da arkadaş çevrenden fikir almaya çalışıyor olabilirsin. Böyle bir süreç içerisindeyken radikal kararlar alabilirsin Boğa Burcu'm. Bunlara birazcık dikkat et. Parayla alakalı bir takım korkuların, kaygıların var ama yersiz kaygılar diyor. Çünkü tam anlamıyla bir zorluk içerisindesin diye çıkmadı ama işle alakalı bir sıkıntın olabilir dedi. Lakin burada merak etme Boğa Burcu'm, işin olmadığı zaman bile kazançlısın sen. Yani öyle bir bereketli dönemdesin diyor. Ve merak etme, dileklerin gerçekleşecek dedi. Kalben, gönül olarak istediğin bir dileğin gerçekleşiyor diyor. Güzel bir zaman dilimi, şansının bahtının açık olduğu bir zaman dilimi olacak dedi. Lütfen bunun gerçekleşeceğine kalben güven duy ve aniden bir yolculuk yapabilirsin ya da böyle peş peşe gelecek yolculuklar söz konusu olabilir bu hafta.
Gerçekleştireceksin ve iyi de gelecek ve birazcık da aslında verdiğin emeklerin karşılığını alma zamanı gelmiş senin için diyor sevgili boğalar. Yani kendini ispat edebilirsin, toplum tarafından tanınacağın bir meslek sahibi olabilirsin, kazançlı dönem içerisine gireceksin diyor. Evet, devam edelim klasik tarot ile sevgili boğalar, adalet ve aşıklar. Hadi bakalım, aldım kabul ettim yazın boğa burcum. Totemimize dahil olun. Beğenen herkese şifa olsun. Boğa burcunu yenilik bekliyor dedi. Yeniden doğuş bekliyor. Bakalım bakalım. Oo, çok güzel. Şimdi Boğa burcu bıkmışsın, yorulmuşsun. Bir şeylerden vazgeçmek, bir şeylerden uzak durmak ya da bitirmek, bırakmak. Böyle bir döngü içerisindesin. Bu aşk olarak da olabilir. Çünkü hani diyor ki sana bir haksızlık, adaletsizlik yapılmış ama kalben bağlısın o kişiye. Lakin yapacak bir şey yok. Haksızlık yaptı, dönüp gideceğim dediğin bir enerjide de olabilirsin. Konu mevzu ne olursa olsun süreç değişiyor dedi. Ölüm ve yeniden doğuş. Ama bu yeniden doğuş seni korkutmasın, sana değişim gelecek dedi. Şu an küs olabilirsin, iletişimsiz olabilirsin ama bu kişiyle tekrar bir konuşman olacak ve seçim yapacaksın. Aynı zamanda maddiyatla alakalı bir beklentin var diyor para kralı. Bir beklentin var, beklediğin bir haber de olabilir. Sonuç bekliyor da olabilirsin. İnşallah bununla alakalı da bir tamamlanma yaşayacaksın diyor arkadaşlar. Evet, hadi bakalım devam edelim. Asa ikilisi, kader çarkı, Aziz, ay kartı, büyücü, Azize, Azize, bir sır ortaya çıkıyor. Kupa altılısı. Şimdi Boğa burcum, şöyle bir şey var. Bir takım korkuların var. Belki de gizli işlerin, belki de gizemli işlerin ya da içinde gizli tuttuğun bir aşka dair korkuların da olabilir. Şimdi bu korkularla ve bu kabuslarla yüzleşeceğin bir dönem içerisine gireceksin diyor. Uzakta olan ya da bir yolun sonunda olan bir kişiyle alakalı bir sır ortaya çıkabilir. Ama bu kişi geçmişinde de kalmış olabilir. Çünkü nostaljiyi veriyor. Bu kişiyle alakalı bir sır ortaya çıkacak. Çünkü çıkması gerekiyor dedi. Kader bunun böyle olmasını istiyor. Yani kadersel bir süreçten geçiyorsun. Belki sen o kişiden iletişim bekliyorsun. Belki haber bekliyorsun ama senin beklediğin haberin gelmesine gerek yok. O kişiyle alakalı bir sır ortaya çıkıyor zaten dedi. Ve bu ortaya çıkan sır da sana gelecek dedi. Kadersel olarak sen de birazcık zorlanabilirsin ama çıkması ve duyulması gerekiyor ve öğreniyorsun bunu dedi arkadaşım. Haydi bakalım boğalar.
Kupa sekizlisi, asa dokuzlusu, kılıç dörtlüsü, asa yedilisi, güç kartı, para onlusu ve asa dörtlüsü. Evet, bu kısımda enerji tutan Boğa burcum. Senin faydana olmayan ya da sana hayrı olmayan ya da artık seni tüketen kişileri şöyle bir kenara koyup çekip gidesin gelmiş Boğa burcum. Neden? Çünkü kalbin yorulmuş. Açıkçası biraz böyle yorulmuş, biraz böyle sömürülmüş, kullanılmış olarak da hissediyor olabilirsin. Hani bu kullanmak demek belki maddiyatın da olabilir. Kendini böyle hissettiğin ve kalben yorgun olduğun süreçten geçiyorsun. Hani bu kalp sadece sevdiğine değil, bu kalp sanki dünyaya kapatılmış. Ve yönünü çevirmişsin, başka bir yöne kararlı bir şekilde ilerlemek istiyorsun. İnşallah bu yolda da güzel adımlar atacaksın, kutlamalar yapacaksın. Yani yeni aldığın kararlar, yeni kurduğun düzen, yeni aldığın fikirler söz konusu olabilir. Ama çok güzel olacak dedi burada. Aynı zamanda boğalar bir de bir gelen para var, bir miras var. Haneyle, soy ağacıyla gurur duymak gibi bir durum da olabilir bu. Ama hane halkını mutlu edecek. Beklenen bir mirasın haberi de olabilir bu. Ama çok güzel gelecek. En azından kendini daha güçlü hissetmene sebep olacak diyor. Peki aklındaki kişinin sana karşı bu haftaki duyguları nelermiş? Buna bakalım boğalar. Evet. Oo, hadi bakayım. Aldım kabul ettim yazarak toteme dahil olabilirsiniz. Özlemiş diyor arkadaşlar. Özlemiş. Ay çok güzel geldi. Şifa olsun beğenenlere. Özlemiş, hasret çekiyor dedi aklınızdaki kişi. Bu özlem daha önce de yaşanmış. Ya da bu ayrılık daha önce de yaşanmış. İçine dönmüş. Toparlanacağını biliyor aslında. İyi olacağını biliyor. Tekrardan konuşacağınızı biliyor ya da şanslı zamanı yakalayacağını biliyor. Çünkü daha önce de aynı şekilde yaşanmış ve tekrardan başlamışsınız. Bunu bildiği için içine dönmüş bekliyor ama yoğun şekilde özlemiş. Birazcık da böyle bir bu hafta böyle bir kendini çaresiz hissedebilir. Ya da bir çıkar yolu aradığı dönemde çıkar yolu bulamıyor olabilir. Ama ne olursa olsun sevgili boğalar, bu hafta sizin için vuslat var dedi. Hadi bakalım beğenenlere şifa olsun boğalar. Arkadaşlar tabii bu kolektife bir açılım ama siz kişisel danışmanlık almak istiyorsanız Instagram Duru_Fal'dan randevunuzu oluşturabilirsiniz. Peki yeni destemizden bir kart alalım. Sizin için birkaç kart alalım. Bakalım bu hafta için boğalara ne verecek? İletişim. Ay çok güzel geldi. Barışma sevgili boğalar.
Arkadaşlar önce şunu söylemek istiyorum. Bu kartların enerjisi gerçekten çok güzelmiş. Şu an enerjisine alışmak için bu videoda kısa kısa araya koymaya çalıştım. Sonrasında tam olarak çekebilirim ama gerçekten çok muhteşem geldi. Şimdi burada sevgili Boğa burcum diyor ki akışta bekle. Çünkü her şey tam olması gerektiği gibi oluyor. Yani çekmen gereken bir sıkıntı olabilir, çekmen gereken bir hasret olabilir. Sonu kavuşma olacak. Bak huzuru bulacaksın dedi. Birazcık daha sabır. En kötüsü artık arkanda kaldı. Yaşadığın o kötü olaylar artık arkanda kaldı. Önümüzdeki süreç senin için gerçekten yepyeni deneyimler ve çok güzel olacak olarak geliyor dedi. Geçmişten hayatına gelen birisi var seninle barışmak isteyen Boğa burcum. Unutma. Geçmişe dönüp dönmemek senin elinde. Klasik tarotta da tercihi sen yapacaksın demişti. Ve burada da diyor ki geçmişe dönüp dönmemek tamamen senin elinde. Önce bir iletişim gelecek. Önce bir konuşma talebi gelecek. Söylediklerine dikkat et. Kırıcı olmamaya çalış. Sonrasında tamamen tercih sana kalıyor dedi. Ve içsel olarak bilgeliğe ve huzura kavuşacaksın diyor sevgili Boğa burcum. Peki Rumi'nin yorumu ne olacak bu hafta için? Aslında Rumi'yi katmaya da bilirmişiz bu haftaya ama katmış bulunduk artık. Birkaç mesaj alalım. Keşiş, dinarların onlusu sebat ve boğalar kadehlerin onlusu. Evet, bir mutluluk yaşayacaksın arkadaşım. Bu mutluluğu hanenle birlikte yaşayacaksın. Hem hanenle birlikte yaşayacaksın hem de kalbini fetheden kişiyle birlikte yaşayacaksın. Kesinlikle kötü düşünme, kesinlikle rahat, relax ve pozitif olmaya çalış diyor. Kendi kendine kandil olacaksın, kendi kendini rahatlatacaksın ve gelecek olan bir haberle hane halkı ile birlikte de bir kutlama yapacaksın diyor arkadaşım. Evet, kolektifine yüksek hayrına olsun. Beğenen arkadaşlarıma şifa olsun. Aldım kabul ettim yazarak toteme dahil olabilirsiniz. Size uyanı alın, uymayana evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.